Ay ay ay. Ya bu ne ya? Vampir diyarı mı burası?
Ne vampiri kız? Ne biçim konuşuyorsun sen?
Ay ne bileyim ben, niye yiyorlar bunlar beni ya? Kış geldi hala yok olmadılar. Resmen kanımı emiyorlar. Ah kotumun içinden soktu.
Bizi niye yemiyorlar acaba?
Ne bileyim ben niye yemiyorlar? Alışıksınızdır herhalde sineklere. Aranızda bir dostluk olmuştur ondandır.
Aa, destur, lafa bak şimdi.
Fesleğeni yolmayaydın yemezdi.
Ah!
Fesleğen sinekleri kaçırıyor ama haberin yok tabii.
Ah yine soktu bak yine soktu. Oo.
Fena mı kız? Formu koruyacağım diye yemek yemeyip durun ya. Azıcık da kandan verdin yarım kilo. Bak zayıflayıvermişsin işte.
Aman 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 aman.
Konuşmamız lazım.
Ha? Söyle bakalım. Ben de iki saattir bu niye konuşmuyordu diyordum. Nedir kaşıntın?
Ya bana asgari ücret veriyorsun, Halime üç bin üç yüz sekiz lira veriyorsun. Adalet mi bu ya?
O Meryem'in vereceği para. Benim verdiğimin iki katı ama benim verdiğim para o değil.
E sen de bin altı yüz elli dört lira veriyorsun o zaman. Yeğen benden fazla alıyor. Olacak iş mi bu ya?
E Halim senden kıdemli çünkü Mustafa Ali. Aa, olacak o kadar tabii. Çok şükür Allah'ıma. Hak, hukuk gözetiyorum ben.
Ya ben üniversite mezunu adamım. Beş tane dil biliyorum, beş.
Değil. E git o zaman Turizm Bakanlığı'nda çalış. Ne işin var burada? Seni Fahri boş konsolos yapsınlar. Mümkün olduğu kadar Irak ol. İstanbul'dan on beş sene gelmedin, yurt dışından yüz elli sene gelmezsin artık.
Ayıp ya, vallahi ayıp. Zam istiyorum ya ben. En azından diplomayla dil farkını ver lütfen.
<laughs> Ya Mustafa Ali, bizim burada dile ihtiyacımız yok ki. Ya inekler üç tane komutu zor söktü. Bak bildiklerine biliyor musun? Ho kızım ho! Hadi kızım hadi. Ah ah kızım ah ah. Bu kadar yani. Ha. Diplomaya gelince. Babam seni gurbette okutacağım diye kaç para harcadı zamanında. Şimdi o paraları hesap edersek benim senden o paraları da kesmem lazım. Çünkü bize harcanmadı o paralar. Anladın? Sen zararla çıkarsın.
Görüyorsun değil mi damat? Nasıl eziyor bizi?
Biz derken abi, benlik bir konu yok şu an.
Bak, damada bak da utan. Löpte şambırı giyiyor ama özünü kaybetmiyor. Büyük takdir ettim şu an.
Sana da yazıklar olsun. Hani birlik olacaktık.
Birliyiz abi. Ben bilhassa Seyfettin abimin huzurunda rengimi belli edip dikkat çekmemek için kayıtsız kaldım.
Ya bana niye bunu yaptırıyorsunuz ya?
Ya sus. İşin gereği bu. Biz hep yapıyoruz, ne var?
Ya ama bana eski kıyafetleri verdin. Çizmede de delik var. Kendine yenilerini aldın.
Tamam. Yarın değişiriz. Sen bunları giyersin.
Yarın mı?
He. Haftada bir gün mü çöğürdetiyor sanıyorum bu hayvanlar? Her gün çöğürdetiyor. Yiyorlar, yiyorlar, çöğürdetiyorlar. Hayvan bu. Öğren işte.
Allah kahretsin ya. Çok acımasız.
Yazık ya. İlk günden çok yüklenmediniz mi adama?
Hayırdır? Sen ne Canberk'i mi koruyorsun?
Ya ne alaka? Korumak değil. Ben sempatik yaptım şu an.
Çok sempatik. Yapma sempatik falan. Vallahi sinirlendirme beni, seni de alırım içeri ha.
Nerede bu eczane? Ara ki bulasın.
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bronşite eşek sütü diyor. Eşek sütü içiliyor mu ya?
Ee.
Şşş. Hayırdır siz? <laughs> Yoksa Mustafa Ali arabayı sattı da siz yayan mı kaldınız buralarda ha?
Ay ben de bu köhne dükkandan kim çıkacak diye merak ediyordum ama hiç de sürpriz olmadı benim için.
Bana bak, lafını bil de konuş. Bu dükkan bana babamdan yadigar. Duvarına bir çivi bile çakmıyorum, anladın mı? Kaç yıllık dükkan sen biliyor musun? Tıpkı senin mahvettiğin kamyonetim gibi. Ayrıca da o kamyonetin parasını çatır çatır ödeyeceksiniz.
Öderiz canım, öderiz. Yani sana borçlu kalacak değiliz ya. Aa.
<laughs> Ya Nurcan, sen ne pişkin insansın ya. Ha? Kocan neyle ödeyecek? Asgari ücretle çalışıyor.
Ödeyince görürsün şekerim. Hadi kızım.
Hayırlısı hakikaten nereye gidiyorsunuz?
Ya sana ne? İstediğim gibi gezerim. Burası benim de köyüm artık.
<laughs> Sevsinler senin köyün. Nereye gidiyorsunuz?
Ay ben bir de sana hesap mı vereceğim ya? Aa.
Hayır yani köylük yerde kuaför falan arıyorsanız bulamazsınız.
Ay gerçekten. Yani bu köyde kuaför yok mu? Hay Allah, hay Allah. E peki tependeki dolmayı kime yaptırıyorsun şekerim?
Doğma ne be?
Kafandaki şey. Bak. Vakti zamanında anneannem de yaptırırdı. Buna da dolma geldi. Bak. Wink wink. Ay ne nostaljik bir şey bu. Hadi kızalım gidelim.
Ah, Terbiyesiz, densiz, densiz! Tamam.